Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle, yani inşallah sesim geliyordur. Yani böyle biraz şey olmuyordur. <clears throat> Arkadaşlar, Garten of Banban Anti-Devil Official Trailer'ını izleyeceğiz. Ama bize 8. bölümdür. Şimdi başlıyoruz. Arkadaşlar, Taser'ini izlemedim ama bunu izleyeceğim. Ben zaten galiba trailer fragmanlarını tek izliyorum. Yani o film
Glad to see you're okay.
Hapishane olsun.
I'm glad to see you're okay. At least
Arkadaşlar, bir şey soracağım. Galiba bizim karakter hiçbir şeyin farkında değil.
I know what happened to him wasn't in vain. The
Önceki bölüm hala aklımda.
Told me all sorts of crazy things that happened while I was gone. Man, do I want today to be over already.
Arkadaşlar, Sringin zaten bize rakip değil miydi?
Sounds like something straight out of a dream.
Adı.
Attention, beautiful citizens of my facility.
Bize bir şey
A dangerous human has recently escaped containment.
Neler sahnesinde hapishane, bir dakika. Arkadaşlar, elini tam böyle gum diye vurduğu anda böyle bir şey geliyor. Bu böyle Mr. Dadado mu neydi adı yani o hani şu galiba Queen Boncella mı ne bileyim o dördüncü bölümde gülmekten şey olan yani patlayan şeyden doğru çıkan boş verin.
The new reclamation team has been dispatched.
Kesin biri daha kavga bence. Güzel bir kavga
Now,
Lan bence bu arkadaşlar bir şey anladım. Galiba aslında şöyle bir şey olmuş olabilir.
The new
Ne kadar saçma olsa da bak. Aslında şöyle bir şey olmuş olabilir. İlk başta ilk gelen önce bir şeydi. Banban'dır tamam. Sırftan sonra da Flambo gelmiş olabilir. Yani adı biz Flambo diyoruz. Gerçi galiba oyunda da adı Flambo da neyse. Bakın şöyle bir şey olmuş olabilir. Flambo sonra geldi ya. Ha bu arada şurada bir şey var ya. Bu galiba Cihan mı? Bunlar galiba onların diğer kardeşleri. Ne bileyim gram benzemiyor da şuralar hariç. Hatta onlar galiba. Bakın sonra bak Flambo ilk yani son gelen olduğu için onun yerini gidip kapmış olabilir. O da intikam olarak onu dolaba sıkıştırmış olabilir. Yani o zaman ben bana oy veririm. Hak veririm.
Reclamation team has been dispatched.
Now justice will be served.
Ya benim sesi çekilmiyor mu? Bu arada bu ölmemiş nasıl oluyorsa. O tek darbeyle ölmesi lazım. Şey sadece bir şey, bir küçücük böyle bir tane yıldızı ölüyor Jester. Aga be Jester. Bu 99 yumruğu hala hayatta ya. Jester şey yapmış. Ağzın çok kötü, güzel kokuyor. Ya ağzını bu kadar neden şey yapıyor, büyük açıyorum be. Bir de gözüm çıktı. Galiba Flambo bu sefer benim bir teorim daha var. Bunu gördükten sonra aklıma geldi. Bak böyle gidiyor. Bence Flambo kötü oluyor bu oyunda. Aslında olmayabilir de. Bence aslında biz kötü tarafa şey yapıyoruz. Ama gidiyor bizi böyle yani böyle o böyle çok kötü şeyler yapıyor arkadaşlarımıza yani bunu zaten yapmış zaten. Tamam bakın. Bakın ne oluyor söyleyeyim bakın. <laughs> Bak sonra bu da o da intikam almak için bir anda göz şey bu hale dönüyor. Givanyonlar içinde. Zaten Givanyonlar içinde görmüştük. Şu Dada Domu onun sayesinde. Gerçi o da neden kendisini feda ettiyse. Gerçi neden edebilir ki? Ben neyse bilmiyorum. Lan! Lan Jester sesi! Jester! Arkadaşlar aslında ben izledim de. Lan Jester sesi lan o. Yemin ederim Jester. Oha Jester! Arkadaşlar vallahi Jester geri dönebilir. Veya şu yine Stinger yok. Neydi hani şu pembesi? Hani şu nerede belki? Pembe bir tane erkek vardı hani. Böyle doktordu hani o. Bir tane. Hem böyle bir karakter de var. Be Bobby lan bizi yoksa arkadaşlar ya şu bu Stinger Fly'ın yavrusu ya da Stinger Fly o kadar küçüldü ki bu hale geldi. Gerçi abarttı. O zaman Şerif de abartmış olmalı. Arkadaşlar ama bir saniyede bombanın sesi geldi yani şeyin sesi geldi, hatta bu sahneden sonra değil. Bak bu ses Jester'a çok sık benziyor. Dur Hatta arkadaşlar inanmıyorsanız bakın. Bekleyin. Arkadaşlar bir tane animasyon vardı da neyse. Aslında rahmetli olup olmadığını bir sonraki oyunda göreceğiz gerçi. Ama galiba yani Poppy Playtime'e ne alak? Of. Bu formda kalsaydı bile olurdu yani öldürmediği sürece. Bu ne? Bu ne? He. Fan mı dedin niçin böyle oluyor? Ha. Gidiyorum elimle kapatıyorum. Sanki kapatabileceğim diyeyim gibi. Ben bamba şey de istiyorum. Arkadaşlar şu an. Arkadaşlar ama sonunda geldi. Nerede? Nerede bir şey var? Ha, T Street of
Parlayan göz alıcı saçlar için ilk adım sağlıklı saç derisi. İkinci adım beslenmiş.
Should you be unfortunate enough to find yourself within the lower levels of Banban's kindergarten,
Lan! Gram ses benzemiyor, vazgeçtim. Orayı direkt bitir güle yazalım. Şimdi ölüm anında şey yapalım, bekle nerede? Ölüm anında bitir güle yazalım. Biter aromalı bir jester. Ne bileyim bundan aklıma gelmedi. Gobi. Buraya atlayalım atlayalım. Heh, şimdi
Taking time off your day to make somebody laugh. We don't cherish that nearly enough.
normal şey.
Worse yet, have yet to experience such a euphoric
Arkadaşlar sanki benziyor mu? Benziyor mu?
A dangerous team has been dispatched.
Now justice will be served.
Arkadaşlar, neyse arkadaşlar, bir tür evi uydurmuşuz. Neyse arkadaşlar. Bu arada 800 abone olduk. Soru cevap yapayım dedim, yaşanana bakın. Hadi bir yazmış. Tekrardan bir duygular. Demiştim ben de sonra 7 gün sonra en yakınlarım yazmışız artık en yakınlarım. Geldik. Hadi. Hadi. Kim sizlerle? Arkadaşlar, ne diyeceğimi bilmiyorum. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.